Merhaba arkadaşlar, Eray Demirören kanalından e, hoş geldiniz. Bugünkü öğretim videomuz var. E, bunu biliyorum, videomuz adlı bir videomuz. E, Windows yedinin gizli özellik temalarını göstereceğiz. Öncelikle e, gizli özel temaları arkadaşlar başka ülkelere ait bir temadır. E, temalar. Bunlar genellikle şöyle gösteriyoruz. Ha, bu arada gripim arkadaşlar. Sesim çok net gelmiyorsa kusura kalmayın. Açıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle Güney Afrika dedim. Geliyor, yükleniyor şu anda. Ne geldi? Böyle bir tema geldi karşımıza. Bunlar sizde yok kesinlikle. Ee, şöyle fili koyuyorum. Ee, gördüğünüz gibi. Asıl konuya gelelim. Ee, bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için bilgisayarıma geliyorsunuz. Ee, yerel disk diyorsunuz. Yerel diskiniz neyse artık. Benimki C diski. Bu ne lan? Aa, bu bir dakika arkadaşlar. Güzel. Evet, bir dakika. Ee, neyse arkadaşlar, siz buradan Windows'a girin. Ben onları bir sonra sileyim. Bayağı bir dolmuş bilgisayarımız. Burada Closatius diye bir dosyamız var. Buraya giriyorsunuz ve dosyamız burada arkadaşlar. Dosyayı göremiyorsunuz şu anda. Buraya geliyorsunuz. M C T diyorsunuz. Tabii ki slash attıktan sonra böyle bir hata geliyorsa arkadaşlar, yazılım hatası vardır ama direkt buraya gelecektir. Eğer öyle bir hata gelmiyorsa, burada sadece Türkiye varsa demek ki sizin bilgisayarınız orijinal değil. Eğer sadece Türkiye yoksa tüm ülkeler vardır arkadaşlar. Eğer hata varsa da direkt buraya geliyordur. Hata verirse direkt buraya geliyordur. Ee, çoğu kişi de hata vermiyor zaten, sadece bende veriyor diye zannediyorum ama sadece bende değildir. Eğer işinize yaramıştır video, bir dahaki videoda görüşmek üzere.